Herkese merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte havlular ve çarşafları yıkayacağız. Öncelikle makinenin içerisine soda eklemek istiyorum. Yıkama sodası, laundry soda. Şimdi Calgon ekleme zamanı. Calgon antikalk pulva paketini de sizlere göstereyim. Ve Bingo sık yıkananlar sıvı deterjan. Evet, şimdi içerisine havlularımı atabilirim. Yastık kılıflarım, banyo havluları, el havluları. Evet, bugün makine bayağı dolu.
Evet. Şimdi seçeceğim program elbette pamuklular olacak. doksan derece mi versem yoksa altmış mı versem? Artı bir ilave durulama vereceğim. Zaten Allah'ın emridir. iki saat kırk yedi, altmış mı doksan mı? altmış mı doksan mı? Hadi bugün Koch Wäsche olsun. Boil wash, Koch Wäsche. Evet. iki saat kırk yedi dakika. Şimdi geçelim. Burada bugünkü kombinlerimi görüyorsunuz. Yumuşatıcı kombinlerim. Ve Belgin ablanın sevdiği fincanım da burada. Bir fincan Karlar Kraliçesi. Bir fincan Tursil taze kır çiçekleri. Tursil'i şelaleden akıtalım. Bugün yıkama parfümü yok. Neden yok diye bana sorarsanız. Çünkü seçtiğim yumuşatıcıların kokuları çok ağır. Bunun kokusu zaten ağır. Bunun kokusu da zaten ağır. İkisi yan yana kokuları birleştiği zaman yıkama parfümüne bile hiç gerek yok. Evet, iki ölçü Karlar Kraliçesi, bir ölçü Tursil Taze Kır Çiçekleri Toz Deterjan. Universal beyazlar ve renkler için. Evet, şimdi makinemi başlatabilirim. Şu an miktar otomatiği aktif halde.
Bakalım bugünkü sonuç nasıl çıkacak? Güzel bir sonuç alacağımdan eminim. Zaten içerisinde Karlar Kraliçesi var. Güzel çıkmama gibi bir şey imkansız. Tursil ve Bingo da kendi kokularını verecektir. Calgon'un da zaten kendine ait bir kokusu var. Ve doksan derecenin de etkisiyle birlikte mükemmel temizlik. Evet, makine bekleyişe geçti. O orada beklerken biraz daha Karlar Kraliçesi eklemek istiyorum. Birazdan zaten su alacaktır.
Vernel'in kapağını açar açmaz o müthiş kokusu burnuma kadar geldi. Bir buçuk kapak Vernel Taze Gül, Vernel Wildrose. Şurayı temizlesin. Şimdi üzerine Bingo Soft Aşkla Gül, Gül ve Iris, o sert gül kokusu, tatlı bir gül kokusuyla buluşacak. İşte bu kadar. Konseptimiz bugün gül kokulu havlular, çarşaflar, yastık kılıfları yıkama. Eğer içerisinde şu krem rengi yastık kılıfı ve açık mavi yastık kılıfı olmasaydı bunlara ön yıkama altmış derece verip çamaşır suyuyla da yıkayabilirdim. Arada bir çamaşır suyuna da beyazları, havluları maruz bırakmak iyidir. doksan derecede de çamaşırları yıkamak beyazları özellikle iyidir.
Evet, şimdi ben biraz ara veriyorum. Makine tamamen suyunu ısıtmaya geçtiği zaman görüşmek üzere. Evet, şu an su alıyor içerisine. Süreye bakalım. iki saat otuz sekiz dakika. Sağ tarafa dönerken nazikçe dönüyor. Sol tarafa dönerken sert olarak bir dönüş sergiliyor bizlere. Biraz sonra yine ara verecektir çünkü biliyorum ara vereceğini. Makinenin tamamen dolu olduğunu düşünmüştüm başta ama gördüğünüz gibi üst kısımda boşluk var. Bu boşluğun olması iyi. Bu demek oluyor ki çamaşırlar daha iyi tokaçlanarak yıkanacaklar. Çok da fazla doldurulan çamaşırlarla makine, makineler daha doğrusu genel olarak konuşayım. Çamaşırlar iyi tokaçlanmadığı için güzel bir yıkama işlemi olmazlar benim fikrime göre. Makinelere çok da fazla doldurmamak gerek. Yine bekle işte. Beklerken artık ben o deterjan içerisine göndermek istiyorum.
Şimdi kendisi de içerisine alıyor suyunu. Oh, Schaum Party. Evet, süre iki saat otuz iki dakika oldu. Ve artık yıkamaya geçti. Su ve deterjan eklememe artık hiç gerek yok. Süper bir yıkama. Gerekirse o kendisi ilave durulamalar ekler. Makine işini bilir. Yıkama parfümü bugün kullanmıyorum. Evet sevgili izleyiciler, bu videomun da artık sonuna geldik. Bir sonraki yıkama videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videolarımı beğenmeyi, yorumlar yazmayı ve kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Bunu her zaman söylüyorum. Bana abone olduğunuz takdirde de ben de sizlere daha iyi, daha güzel videolar çekmem için beni de motive etmiş oluyorsunuz. Sizleri seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.